Lille'de Zeki Çelik, Yusuf Yazıcı, Burak Yılmaz, Juventus'ta Merih Demiral, Milan'da Hakan Çalhanoğlu, Liverpool'da Ozan Kabak, Leicester City'de Çağlar Söyüncü, Cengiz Ünder, West Bromwich'te Okay Yokuşlu ve daha niceleri. Türk futbolcular ülkemizi başarıyla temsil ediyor. Süper Lig ve T F F birinci Lig'in yıldız isimleri de Avrupa'nın gözde kulüplerinin takibine girmeye devam ediyor. İşte Türkiye'den Avrupa'ya gitmesi beklenen muhtemel isimler. Gökdeniz Bayrakdar, Antalyaspor'un sezon başında Kocaelispor'dan kadrosuna kattığı Gökdeniz sezonun flash isimlerinden. Akdeniz ekibinde formayı kapan ve Ümit Milli takımında da boy gösteren yirmi yaşındaki hücumcu için Frankfurt ile Stuttgart'ın devrede olduğu iddia ediliyor. Ozan Tufan, Fenerbahçe ve A milli takımdaki performansıyla dikkat çeken Ozan Tufan bu sezon kariyer sezonunu geçiriyor. Premier Lig ekiplerinin gözdesi olan Ozan'ın Euro iki bin yirmi sonrası değerinin yükselmesi bekleniyor. Sarı lacivertli yönetimin ise sözleşmesinde yirmi milyon euroya serbest kalır maddesi bulunan oyuncu için kesinlikle indirim yapmayacağı söyleniyor. Taylan Antalyalı, geçtiğimiz sezon transfer edilen ancak Galatasaray'daki ilk sezonunda ilk on bire girmekte zorlanan Taylan Antalyalı bu sezon adeta yeniden doğdu. Oynadığı futbolla herkesin takdirini kazanan ve A milli takıma yükselen Taylan'a özellikle Serie A ekiplerinin kanca attığı öğrenildi. Berkay Özcan, Başakşehir'in geçtiğimiz yaz Hamburg'dan iki buçuk milyon euroya kadrosuna kattığı Berkay Özcan, takımının Şampiyonlar Ligi maçlarında gösterdiği performansla büyük beğeni toplamıştı. yirmi iki yaşındaki merkez orta saha oyuncusunun en ciddi talibinin ise Arsenal olduğu yüksek sesle konuşuluyor. Barış Alper Yılmaz, Keçiörengücü formasıyla T F F birinci Lig'in en dikkat çeken oyuncuları arasına giren Barış, her iki kanatta da görev yapabiliyor. İsmi Galatasaray ve Beşiktaş ile de anılan yirmi yaşındaki oyuncunun Avrupa'ya imza atması hiç sürpriz olmayacaktır. Abdülkadir Ömür, Trabzonspor'un genç yeteneği Abdülkadir Ömür'ün ağır bir sakatlık geçirmesine rağmen adı transferlerle anılıyor. İsmi bir dönem Benfica ve Premier Lig devleriyle anılan Abdülkadir için İtalyanların da devreye girebileceği iddia ediliyor. İsmail Çokçalış, Bursaspor'da ortaya koyduğu performans ile bu sezon dikkatleri üzerine çeken İsmail Çokçalış'ın transfer dönemine damga vurması bekleniyordu. Ön çapraz bağları kopan ve altı ay sahalardan uzak kalması beklenen yirmi yaşındaki sağ bek, ünlü menajer Oliver Fischer tarafından da takip ediliyor. Tedavi sürecinin ardından İsmail'in olası bir transferi futbol severleri şaşırtmayacaktır. Ali Akman, Bursaspor'da gösterdiği başarılı performansla bir anda tüm dikkatleri üzerine çeken Ali Akman'ı Türkiye'de Galatasaray olmak üzere birçok Avrupa takımı kadrosuna katmak için girişim halindeydi. Sözleşmesini olaylı şekilde fesheden genç forvet bir süre önce anlaşmaya vardığı Frankfurt'a resmen imzayı attı. Akman iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonundan itibaren Alman ekibi için mücadele edecek. Ömer Faruk Beyaz, Fenerbahçe'deki durumu yılan hikayesine dönen ve Sarı lacivertliler ile sezon sonunda bitecek sözleşmesini uzatmayan Ömer Faruk Beyaz'ın yeni takımı geçtiğimiz günlerde belli oldu. Henüz on altı yaşında pazu bandı koluna takan Fenerbahçe'nin en genç kaptanı olarak tarihe geçen genç yetenek önümüzdeki sezondan itibaren Stuttgart'ta forma giyecek.